Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere acemi bir akvarist olarak 9 aydır uğraştığım bu balık hobisiyle ilgili edindiğim bazı izlenimleri aktarmak istiyorum. Amacım burada bilgi vermek değil, sadece benim gibi yeni başlayan arkadaşlara birkaç naçizane tavsiyede bulunmak. Balık bakımı ile ilgili zaten onlarca video var, yüzlerce video var. Çok daha tecrübeli isimlerin aktardığı bilgiler var. Oradan arkadaşlar mutlaka birçok bilgi öğrenecektir. Benim öğrendiğim gibi. Ben sadece burada yaşadığım süreci biraz aktarmak istiyorum ve bu süreçte yeni başlayan arkadaşların nelerle karşılaşacağını ve neler hissederek bu hobide hangi duyguları yaşayacaklarını belki biraz aktarmak istiyorum arkadaşlara. İlk videolarımı dinleyen, izleyen arkadaşlar varsa mutlaka duymuşlardır. Bu akvaryuma kızıma bir hayvan alma isteğiyle başladık arkadaşlar. Evde kedi köpek bakamayacağımız için biz de gittik ona balık akvaryumu alalım dedik. Amacımız 2 tane Japon balığı alıp bir fanusa getirip koymaktı. Ama balıkçıya gidince işler öyle olmadı. O zaman benim için devasa sayılabilecek şurada gördüğünüz 13 litrelik akvaryum aldık arkadaşlar. Sonrasında eve geldik. 6 tane de balık aldık. Japonlar, 2 tane tetra, 2 tane Danio zebra galiba onların adı. 6 tane balıkla eve geldik. Tabii eve o akvaryumu kurunca o görüntü arkadaşlar size müthiş hissettiriyor. Balıklar içinde yüzüyor, işte tertemiz bir su, yem atıyorsunuz, yiyorlar. Dedim çok güzel bir görüntü. Ben de gideyim biraz daha balık alayım, biraz daha güzelleşsin. Gittim, ne bulursam aldım. Balıkçı, başka bir akvaryumcuya gittim bu kez. O olur mu, bu olur mu derken işte beraber yaşayabilecek balıkları bana verdi. Gittim o zaman kılıç kuyruk balığı aldım. İşte ne bileyim moli balıkları aldım. İşte çöpçü balıkları aldım falan. 15 tane balık oldu bu küçük akvaryumda arkadaşlar. Biraz da bundan görüntü yansıtalım. Bu küçük akvaryumda 15 tane yetişkin büyük balık baktık. Ancak işler istediğimiz gibi gitmedi. Su sararmaya, kokmaya, evde kötü kokular oluşmaya başladı bu küçücük akvaryumdan. Bunun üzerine işte ne yapılır, ne edilir ve elimde de hiçbir yani su düzenleyici vesaire bunlardan hiçbir bilgim yoktu. Yeni başlayan arkadaşlar özellikle bunlara dikkat etsinler. Meğer akvaryumda bir bakteri döngüsü varmış ve balık bakmaya başlamadan önce akvaryumu alıp kurmak ve belli bir süre bu döngünün oluşmasını beklemek gerekiyormuş. Biz direkt balıkları alınca bu döngü oturmadı. Su kötü kokular yaymaya ve balıklarımız ölmeye başladı arkadaşlar. Tabii bu da canımızı sıktı.
Su köpürüyordu, böyle değişik bir hal alıyordu. Neyse, bu süreçlerden geçtik. Sonra YouTube'da videolar izledim. Bu balıklar neymiş, özellikleri nelermiş, bunları yavaş yavaş keşfettim. Sonra işte aynı zamanda lepistes almıştım ve lepistesin doğurarak çoğaldığını öğrendik. Tabii lepisteslerin doğurma zamanı gelince bu ayrı bir heyecan oldu. Onları doğurttuk, yavrularına baktık. Muhtemelen lepistes bakacak arkadaşlar aynı heyecanları hissedecektir. Ve gerçekten lepistes bakarken arkadaşlar hiç bitmeyen bir döngü var. Ve bu döngüde insanı biraz hani motive ediyor bu hobiye. Baktığınız balıklar büyüyor, hareketleniyor ve burada gördüğünüz gibi güzel bir hal alıyor arkadaşlar. Neyse, baktık balıklarımız büyüdü, çoğaldı. Çoğalınca tabii bu akvaryum yetmemeye başladı. Daha sonra gittim şu işte biraz önce çektiğim daha büyük olan akvaryum aldım. Arkadaşlar benim evimde yer yok. Yani akvaryumları koyabileceğim, bakabileceğim böyle bir kenar köşe ya da hani bol miktarda bir yer yok. O yüzden yine aldığım akvaryum çok büyük bir akvaryum olmadı. 25 litrelik bir akvaryum bu. İşte büyük balıklarımı buraya aldım. Yavru balıkları diğer akvaryumda baktım arkadaşlar. Tabii arada işte bu büyük akvaryuma geçince buna eklemeler yaptık. Birkaç tane daha tetra aldım. Çöpçü balıkları almıştım. Onlar öldüler. Ve hobiye hem devam ettim hem de öğrendim arkadaşlar yavaş yavaş. Muhtemelen yeni başlayan birçok arkadaş da aynı heyecanla başlayacaktır. Balıkları seyrettikçe balıkların hareketleri hoşuna gidecektir. Ve daha çok balık bakmak isteyecektir. Ama ben de öğrendim ki daha çok balık bakmak değil ya da amaç bu olmamalı. Balıkların sağlıklı yaşayabilecekleri bir ortam oluşturmak olmalı arkadaşlar, bu hobiyle ilgileniyorsak. Ben biraz hani fazla balıkta başladığım için bu şekilde devam ettim ve balıkların hayatlarını devam ettirmesini sağladım arkadaşlar. Ve inanın belli bir süre sonra işi öğrenince balıklarınız ölmüyor. Balıklara bakmayı öğreniyorsunuz, balıkları beslemeyi öğreniyorsunuz. Su değiştirmeyi, ne aralıklarla su değiştireceğinizi, nasıl su değiştireceğinizi, işte akvaryumu nasıl temizleyeceğinizi ve yavaş yavaş akvaryumlara işte bir şeyler daha yapmayı istiyorsunuz. Ben de arkadaşlar bu süreçleri öğrendim ve 9 aydır da balık bakıyorum. Keyifli bir hobi arkadaşlar. Ancak şunu da öğrendim tabii. Hani ben direkt işte hoşuma giden balıkları doldurdum bir akvaryuma.
Ancak tek tür bakmak ya da hani birbiriyle yaşaması daha kolay olan türleri bakmak çok daha kolay oluyor arkadaşlar. Bana yorumlarda birçok arkadaş yazıyor işte Japonlarla lepistesler olmaz, tetralar olmaz, şu olmaz, bu olmaz diye. Arkadaşlar bunu şu an ben de biliyorum ama hobiye başlarken bunları bilmiyordum ve bunları ayıracak şu an herhangi bir durumum olmadığı için ve beraber yaşayabildikleri için de ben bu şekilde devam ettirdim. Balıklar çoğaldıkça bir kısmını lepisteslerin buraya aldım arkadaşlar. Yine buradaki popülasyonumuzu arttırdık. Ancak bir sıkıntı görmediğim için devam ettim ben. İşte iç filtreler kullandım arkadaşlar. İç filtrelerden sonra pipo filtreye geçtim. Hava motoru aldım. Biyolojik süngerler aldım falan. Hani su düzenleyiciler aldım. Farklı farklı yemler aldım. Akvaryuma yeni başlayacak arkadaşlar muhtemelen bunları ilk başlarda düşünmüyorlar ya da bilmiyorlar arkadaşlar. Ama zamanla bu işin içine girdikçe ve özellikle YouTube bu konuda çok büyük bir bilgi kaynağı bizler için. Çok çok tecrübeli arkadaşlar, çok çok iyi yol gösteren arkadaşlar var, kanallar var. Onların sayesinde birçok şey öğrenebiliriz arkadaşlar. Ben de bu şekilde öğrendim. Şu an usta bir akvarist değilim arkadaşlar. Gayet hani başlama seviyesindeyim ama çok yol kat ettim, çok şey öğrendim. Gerçekten emek istiyorlar, sabır istiyorlar. Bakın şurada benim iki akvaryumum var. Bunları temizlemek bile saatler alıyor arkadaşlar. Ki işte bu işte uğraşan onlarca akvaryumu olan arkadaşların ne kadar büyük bir emek harcadıklarını tahmin bile edemiyorum. Eğer yaptığınız iş zor gelmiyorsa şu görüntüyü izlemek, balıkların bu hareketlerini seyretmek, şurada gördüğünüz işte lepistes bakıyorsanız bunların davranışları, işte hareketleri, kıpır kıpır oluşları inanın size zevk verecektir arkadaşlar. Lepistes bakacak arkadaşlara şöyle bir önerim var. Lepistesler arkadaşlar gerçekten çok güzel balıklar. Kıpır kıpır oluşları, rengarenk oluşları apayrı bir hava katıyor akvaryuma. Lepistes bakacak arkadaşlar yavru alıp bunu mutlaka çoğaltmak ya da yavru almayı denemek isteyeceklerdir. Yavruları büyütmek, onların çoğaldığını görmek, akvaryuma bu şekilde yayıldığını, işte hareket ettiğini görmek eminim birçok arkadaşa heyecan verecektir. 1-2 tane değil de 3-5 tane, 5-10 tane lepistes bakmalarını öneririm.
Görüntü açısından hani güzel bir akvaryum oluşturmak istiyorlarsa. Biraz da bu video serüvenimden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Tabii insan bir şeyler yapmaya başlayınca, bir şeyler öğrenmeye başlayınca işte benim de şuyum var demek istiyor belli bir şeyden sonra. Ben de bu hevesle girdim. Aslında çok vaktim yok benim video çekmekle, bunlarla uğraşmakla ama emin olun sosyal medyayla hiç alakam olan biri değilim. YouTube'da herhangi bir şey açıp izlemiş dahi değildim neredeyse. Yani işime gereken şeyleri açıp bazen öğrenmek için izliyordum sadece. Ama bu işin içine girince videoları çekmek, düzenlemek, oraya yüklemek, bunları öğrendim. Amacım arkadaşlar bu pandemi sürecinde bir hobiyle uğraşmaktı. Ya da hani başlangıçta kızım için bunu almıştım ama zamanla bu benim hobim oldu. Kızım da bu arada çok sevdi balıkları, onlarla ilgilenmeye, onlara yem vermeye başladı. Bundan mutlu oldu. İşte sabahları kalkıp direkt balıklara yem vermeye gelir oldu. İşte ben de pandemi sürecinde bu hobiyi YouTube'a taşımak istedim. Amacım ünlü bir YouTuber olmak değil. Burada tecrübelerimi paylaşmak sizlerle, bu hobiyi güzel bir şekilde sürdürmek arkadaşlar. Beni izleyen, videolarımı takip eden arkadaşlara ben çok çok teşekkür ediyorum. Yeni başlayan arkadaşlar özellikle bir hevesle başlamasınlar. Bu meşakkatli bir iş. Zaman isteyen, uğraş isteyen bir iş. Ve masraf isteyen bir iş. Sadece eve alıp bir akvaryumun içine su koyup bu suya işte birkaç balık atmayla bu hobi olmuyor arkadaşlar. Bu bir deniz, bu bir derya. Ben de dışarıdan bakınca hiçbir zaman bunun bu kadar teferruatlı, bu kadar ayrıntılı ve her gün işin içine yeni bir bilginin, öğrenmenin girdiği bir hobi olduğunu ya da bir uğraş olduğunu düşünmemiştim. Ama işin içine girince görüyorsunuz ki birçok şey var işin içinde. Yüzlerce balık çeşidi var. Deniz balığı ayrı, tatlı su balığı ayrı, bitkileri ayrı, dekorları ayrı. İşte ısıtıcısından tutun, akvaryum içinde kullanılacak filtrelere kadar birçok şey var arkadaşlar öğrenmeniz gereken. Akvaryum tipleri var. Akvaryumun büyüklüğü, işte küçüklüğü, suyun dengesi, suya katılacak birçok su düzenleyici, yemler, yemlerin özellikleri, balıkların hastalıkları arkadaşlar. Bunlar yani saymakla bitmez. İşin içine girecek arkadaşlar Akvaryuma balık koymakla işin bitmediğini bilsinler. Ama bu hobi gerçekten şu manzarayı izleyince de insana keyif veriyor. Evde güzel bir yeriniz varsa, hele hele büyük bir akvaryum koyma şansınız varsa bu da çok çok güzel olacaktır eviniz için. Büyük akvaryum her zaman çok daha güzel duruyor. Büyük akvaryum demişken emin olun büyük akvaryumların bakımı küçük akvaryumlardan çok çok daha kolay arkadaşlar. Bunu da yeni başlayan arkadaşlara bir tavsiye olarak belirtmek isterim. Yani küçük akvaryum alayım uğraşmayayım diye düşünürseniz yanılırsınız. Küçük akvaryum sizleri çok daha fazla uğraştırır arkadaşlar. Bu da benim tecrübe ettiğim bir durum. Yani 13 litrelik bir akvaryumla iki katı büyüklüğündeki bir akvaryum bile çok çok şey fark ediyor bakım açısından. Evet arkadaşlar, akvaryumlarımızda durum bu şekilde. Yeni başlayan arkadaşlar da umarım bu videoyu izlerler. Benim için çok çok uzun bir video oldu. Umarım sizleri sıkmayız. İzleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Keyifli hobiler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, huzurla kalın.